Ben yarın buluşuruz diye düşünüyordum ama sen benden hızlı çıktın.
Bu kadar çok ortak yönümüz olması beni heyecanlandırdı. O yüzden hemen buluşmak istedim.
Nasıl yani?
Zeynep'ten bahsediyorum.
Zeynep mi?
Doğru duydun. Zeynep'le Selim. Çifte kumrular. Otur istersen. Ayakta kaldın. İyi dinle beni. Kim olduğunu biliyorum. Zeynep'e olan aşkını, nikah günü başına gelenleri, Selim'in senin elinden kızı nasıl kaçırdığını, hepsini.
Nereden biliyorsun bunları ya? Kim söyledi?
Nereden bildiğimin bir önemi var mı?
Ne demek ne önemi var ya? Ne çeviriyorsun kızım sen arkamdan?
Aşk olsun, ne iş çevireceğim? Hem Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağız? Beni dinle. Kimden bildiğimin hiçbir önemi yok. Önemli olan bundan sonra ne yapacağımız.
O ne demekmiş ya?
Zeynep'le Selim'in bir araya gelmemesini isteyen tek kişi sen değilsin. Seninle çıkarlarımız ortak. İşbirliği yapacağız. İşbirliğiyle Zeynep'le Selim'i birbirinden uzaklaştıracağız.
Ne yapacağız peki? Kafandaki ne?
Acele etmeye gerek yok. Sakin sakin hareket edeceğiz. Doğru taşları doğru yerlere koyarsak Zeynep'le Selim'i ayırmak çocuk oyuncağı. Ne oldu? Sevinmedin. Ha, sen bana şantaj yapıp benden para koparacaktın değil mi? Ama şimdi böyle işbirliği yapalım deyince planın bozuldu tabii. Ne yaparsın kader. İkimizin de kartları açıldı. Bundan sonra anca beraber kanca beraber. Ortak. Benden isteyeceğin parayla Zeynep'i etkileyecektin zaten. Al işte, ben sana Zeynep'i sunuyorum, daha ne olsun. Teklifimi iyi düşün. İkimiz de bu işten kârlı çıkacağız.
Hadi be kadın. Sabahın köründe çağırıyorsun, kendin ortada yoksun.
Biraz geciktim.
Sabah sabah ne bu acele anlamadım ki.
Merak etme. Anlayacaksın. Ne kadar soğukkanlısın?
Nasıl yani?
Bunda anlamayacak bir şey yok. Ne kadar soğukkanlısın?
Oldukça.
Yani bir can alacak kadar mı?